Infoyu verebiliyor. Snax nade'ini de attı. Koşacak burada. Woxic entry aldı. Devamında flashlar çok etkili. Wicadia pozisyonu devralmak istiyor. Yalnız Woxic ikinci atışını kaçırdı. Devamında Wicadia bir tane vurdu. Takas Hunter'dan. 3'e 3'te side'a girildi. 25 saniye kala plant gelecek Hunter'dan. Kolay bir take değil bizim için. Şimdi m0NESY kamera tarafına da baskı kurmak istiyor bir yandan. Heaven'la yaşadığı fight. xantares kazandı bu fight'ı. Ama Hunter'ın neydi? Xantares'i yakalıyor.
2 vs 2, 82 83 canları var. İki tane flash'ımız var. İlk flash'ı gönderdi kaptan. Smoke'ların içerisine daldı. Yalnız burada Hunter'ın pozisyonu çok kuvvetli ve maalesef kaptanı yakaladı. Jota da save'e doğru gidiyor.
Evet, 8. kill Hunter'ın. Skorda 3-2'ye geldi.
Hunter iyi başladı haritaya. Yani pistol sinyallerini verdi. 3 vs 1 clutch alıyordu neredeyse.
m0NESY kendini aşağı bıraktı. Mayer! Kimin daha iyi APC olduğunu gösterdi m0NESY'ye. Birebir düelloda entry Mayer'den. Utility'ler çok kısıtlı. Sadece Wicadia ve Jota'da utility'ler var. Mayer onun önünde birinin olduğunun farkında. Şu an için geri adım atmadı. Yalnız aynı noktaya iki smoke geldi G2'dan. Mayer geçti. Bir vuruş daha çok iyi. Bait oldu bu Jota'dan da.
Çok iyi bait.
Harika bir kill var. Hala xantares'in de burada olduğunu hatırlatalım. Pillar'a gelen nade biraz hasar bıraksa da yalnız smoke'tan çıkan oyuncular var. Malbs geri dönecek. Harika bir con savunması Mayer ve Jota ikilisinden.
Yani kaptan ilk kill'i aldı, mislemedi ve çok güzel bir bait setup'ı vardı orada. Jota'ya da ikinci kill'i hediye etti resmen. Yalnız T-spawn'da oyuncumuz fark edildi. Wicadia T-spawn'a kadar sızmıştı A'dan yürüyüp. AWP tutacağız elde. Dördüncü roundu kazanmayı başardık City'de. Orada Liquid karşısında da kaptanın çok iyi bir performansı vardı. Haritanın en iyisiydi.
Evet.
Liquid karşısında Anubis'te özellikle.
Anubis'te özellikle 23'e 9 artı 14'te bitirmişti Mayer. CS2, kendi CS2 kariyerinin en iyi ratingi, en iyi KD'siydi bu. Bu esnada takım arkadaşları da ona katılacak. Bu arada Jota'nın killini de Blast rejisi ekranlarımıza getiriyor. Hunter biraz sinirlenmiş. Bu arada Jota iyi bir inisiyatif aldı.
Güzel oldu, güzel oldu.
B'yi tamamen temizliyor şu an main tarafını.
Geçiş gelmesin diye Jota arka taraftan geliyor bu arada. Tüm bu oyalamalar yaşanırken çok iyi bir move geldi.
Çok iyi daralttı.
Gördü, tetik disiplini var, line-up var.
Vay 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 vay.
Çok iyi spray Jota. Üçüncü kill'i de istiyor ama Wicadia geldi. Smoke'lardan çıktı. Jota'yı arkası dönük yakaladı burada Heavy God, hayatta kalan son isim. Nerede olduğunu biliyoruz. 20 saniyesi var. Bu silahı da sevletmeyecek paramız yok maalesef. Paramız olsa ararız ama Woxic buldu onu.
Oo, Woxic. Hata yok.
Hemen bir savunma smoke'u gönderdi burada kaptan. Smoke'un üzerine yürüdü ve kaptan hata yapmadı. Con tarafında özellikle 3 oyuncuları bekliyor. Main'de de Malbs var. Herhangi bir utility'leri yok. Bunu hatırlatalım. xantares yakın mesafeyi aldı burada. Yanıcının önünde kalmayı tercih etmediler.
Molly.
Geriye çıktılar orada. Malbs'ın da 82'lik bir hasar aldığını görüyorum. Bir dink yemiş olması lazım.
Ve şimdi xantares üzerine koşanları spreyi bastı.
Bir daha.
Yanıcıdan bir kill. xantares de son kill'i alıyor. Tertemiz bir round. Tüm parayı harcadılar gene.
Evet. Yani bu round'da kazanırsak bir sonraki roundda half buy kıvamında geçecek. Eğer bir plant alamazlarsa bu arada m0NESY. Bir de cross'unu açtı. Yalnız ikili bir oyunumuz var mid'de. Woxic kill aldıktan sonra m0NESY'den Woxic takası. Birebir değişim mid'de.
Wicadia Pillar da bu arada. Yanıcıları var mı diye bakıyorum. Var. 3 tane yanıcıları var. Ama atmadılar. Biraz sessiz sessiz yaklaştılar buraya kadar. xantares bu arada Heaven'a geçti ve maalesef yakalandı.
Oo. 3 oyuncu.
Wicadia 1, Wicadia 2, Wicadia 3.
Çok iyi.
Ah, Hunter'a dönemedi.
Gayet yeterli.
Güzel deneme ama güzel deneme.
xantares main'in bu kadar kontak yaklaşacağını hiç düşünmedi ve Heaven'dan attığı peek'le eksik bırakmıştı ama şimdi Kedi'nin aldığı 2 kill ile beraber pozisyon 2 ve 2'ye geldi. Jota Smoke'tan yürürken Hunter tarafından yakalanıyor. Mayer 1 ve 2 clutch. Burada Liquid karşısında bir 1 ve 3 almıştı. Bir tanesine daha ihtiyacımız var. Bir molly gönderdi box'a doğru, stairs'a doğru. Burada kimse yok. Mayer şimdi site'e bakacak. Bir oyuncuyu gördü. Hunter daha yakında bekliyor. Mayer site'deki oyuncuyla fight yapmak isterken şimdi flash'ını kamera önüne doğru bıraktı. Heaven'a doğru yürüdü Mayer!
Oy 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 oy.
Muazzam bir spray transfer. Mayer'den 1 ve 2 clutch. Müthiş bir clutch Mayer'den. Kaptan bir kez daha ayağa kaldırıyor bizleri. Harika 1 ve 2.
Müthiş bir sprey attı ya. Of of.
Önce Snax, sonra Hunter. Biri...
Bu arada Malbs Smith'ten yürüyor şimdi. Smoke'u gönderdik. Smoke'un önünde kalacak mı? Aldılar. Ve Wicadia'yı yakaladılar. Flash atmışız. Çok pardon. Bu arada Woxic çok kritik.
Oh, iyi hasar var ikinci oyuncuya.
İkinci hasar 87 vurdu bu arada Hunter'a. Şimdi Woxic main'deki oyuncuyu bekliyor aslında. Main'den de bir türlü yürümedi. Evigat Smoke'un arkasında beklemeye devam ediyor Galili ile ve bu pozisyon oldukça önemli. Jota m0NESY'yi indirmeyi başardı.
Çok iyi kill Jota'dan. Çok değerli kill.
Yani Woxic de burayı bekliyor.
Ohohoho!
Harika bir vuruş geldi Woxic'ten.
4 ve 2.
Malbs'ın yerini biliyoruz. Mayer orada yakalandı ama xantares takası alamadı Jota.
Çok iyi takas.
Devrede Woxic'in üzerine gidiyorlar.
10 can.
Woxic'in canı az.
10 can Hunter.
Woxic direniyor. Hunter'ın canı yok.
AP aldı. Jota yalnız direkt defuse'a oturdu.
Defuse geliyor, defuse geliyor.
Nade geldi ama defuse'u bozamayacak. Jota RJ'ye oturdu. Bir clutch daha. Müthiş iş hem Jota'dan hem Woxic'ten. İkişer kill geldi. Hunter kaldı sonu ama.
Bu arada boost yaptılar burada. Xantares'i maalesef yakaladı m0NESY. İkinci killini aldı 11.
Evet.
roundda.
Evet, mid'e retake istiyoruz.
Yalnız kontak geliyor. Jota da var arkasında.
Evet, ikili bir oyunumuz var. Yalnız Snax smoke'tan attı kendini. İkinci oyuncuyu bulabilir.
Wow, göremedim.
Yalnız smoke'tan Malbs Jota'yı buldu. Devamında Wicadia. İyi denemeler. Bir mermi daha lazım.
Aha.
İnanılmaz bir şekilde Snax girdi smoke'un içine.
Oha!
Wicadia bıçağı attı. Hemen oradan Woxic'in üzerine gidecekler. Connector'dan çok kalabalık bir oyun.
Haydi Woxic.
Woxic 1 ve 4 gibi burada ikili aldı. Hemen kaçırdı kendini. İkinci atış miss. Evigat takası almayı başarıyor. Mayer 1 ve 3 pozisyonda.
Henüz site'ı terk etmiş değil G2 oyuncuları.
Yok mu?
Yaklaşık 15 saniye var. m0NESY bekliyor. Mayer'e izin vermedi buradan çıkışı için.
Erken çıktı. Kanala. Yani xantares bayağı yürüdü. Merdivene kadar geldi. Halıdan da çıkanı görüyoruz artık. Snax burada beklemeyecektir bunu.
Demeyecek. Line up.
Line up var, line up var. m0NESY vurdu Snax'i.
Teşekkürler m0NESY. Teşekkürler.
m0NESY'ye bir vatandaşlık. Ve şimdi burada HeavyGod çok önemli bir pozisyonda halıda. xantares orada az canıyla bekliyor. Derken Hunter Woxic'i yakaladı HeavyGod'da.
Hunter'da ekipman da var. İki oyuncu birden yürüyecekler Mayer'in üzerine.
Ve baktılar.
Burada dikkat ettiler.
Evet.
Hunter. Oyun farkındalığı yüksek. Şimdi Jota hızlı bir şekilde Connector'dan rotasyonu vermek istedi B'ye. MP9'le yakın mesafede etkili olabilir.
Wicadia mid'den yürüyor.
Bu arada evet, Wicadia mid'den yürüyor. HeavyGod'la bir timing meselesi. Burası artık önemli bir kill. Wicadia biraz hasar aldı ama hayatta.
Burada Smoke'un dağılmasını beklemek zorundalar. Jota kendisini fena olmayan bir pozisyona attı. Ama takası alınabilecek bir yerde, onu belirtelim.
Evet.
Burada Wicadia'nın yardımına ihtiyacı olabilir. Hızlı bir şekilde drop'tan gelebilir bu arada Wicadia'da.
Mid pushluyor.
Şimdi pushluyorlar, 14 saniye, 13 saniye.
B main'i arkalayacak.
Piklemesine gerek yok, Jota'nın beklemesi lazım ama Hunter şimdi plant sesini verdi.
Ah, bilmiyor Hunter.
Bir bakmadılar.
Harika oyun.
7 saniye, 6 saniye, 5 saniye, çok iyi oyaladık burayı.
Bitti. Bitti.
Bitti round, bitti. 4 saniye, 3 saniye alamayacak plant'i.
Bravo Jota. Bravo Jota.
Harikasın Jota, harika.
Evet, bir A split kararımız var gibi gözüküyor. Şimdi flashlarla beraber bu arada hemen midden suya atladık. Malps karşılamak isteyecek Connector'da. Yalnız USP ile biraz sıkıntılı bir pozisyondaydı. Şimdi yer değiştirdi Woxic.
Oho.
İki tane headshot. Harika bir entry Woxic'ten. Woxic bu fake'i atarken oyunumuz A'ya hızlanıyor. A'da tek bir savunma oyuncusu var. HeavyGod. Woxic dikkat çekmeye devam ederken smoke'ların çıkışında HeavyGod bakalım çift Beretta ile burada bir kill bulabilecek mi?
B'ye çevirecek gibiyiz.
Ah, bakmadı.
Çünkü Temple'a ilerliyordu ama burada Snax'e yakalandı kaptan. 3 oyuncumuz da ama HeavyGod burada asıl kritik oyuncu. Yakın mesafede çift Beretta ile etkili olabilir.
15 saniye.
15 saniye var dediğin gibi. Ve Snax ikili aldı Xantares'ten, ardından HeavyGod kaçırdı tüm atışlarını. Wicadia onu indirmeyi başardı ve plant'ı alıyoruz.
Plant gelecek.
Jota agresif istiyor ama Snax onu da yakaladı.
İki oyuncunun armor'ı var. Ve retake başladı. Açıları temizlemeye çalışıyorlar. Wicadia'nın ya main'de ya pillar'da olduğunun artık farkındalar. Site'deki bütün açılar temizlendi ve Hunter tek mermi yeterli oldu. Haritayı biraz yayılıyoruz. B arkasında, mid arkasında ve A main önünde oyuncularımız var. Jota utility hazırlayacak. Bu arada bir push var A main'den. Wicadia, HeavyGod müthiş cezalandırdı. Hemen arkasında Mayer. Snax yakına girdi. Bakalım pozisyonu bekleyecek mi? Snax yakın mesafede ikili aldıktan sonra Mayer'den takas, yerdeki AK'yi de alacak.
Çok önemli takas.
Hemen Temple Smoke geldi. A split'e başlıyoruz. m0NESY'nin pozisyonu Smoke'la kapatıldı ama buna rağmen m0NESY Wicadia'yı bulmayı başarıyor. Bir şey canı var. Kameradan gelen bir Mayer. Biraz ses yaptıktan sonra shift'e bastı. Burada Mayer iki tane kill.
Oy!
Yine roundu bizim adımıza Mayer inanılmaz bir hale getirdi. Malps zıplayarak vurdu Mayer'i. 1 ve 2 pozisyon büyük avantaj bizde. Malps'ın canı 66, yerden bir AK aldı. Hem Woxic hem de Jota şu an için onun çıkacağı pozisyona bakıyorlar ve Jota. Mayer, Mayer, Mayer.
Sürprizlerle dolusun.
Bu yaştan sonra adam vurduruyorsunuz bana diyor. Resmen bu performansla. m0NESY'nin işte burada smoke'lardan aldığı kill ve Mayer yine müthiş bir spray transfer.
Yok artık ya. HeavyGod yakın mesafede. Ve Kedi'yi yakaladılar HeavyGod'la birlikte. Kaptan da aldı smoke'u bu arada HeavyGod. Derken xantares m0NESY'yi yakaladı. Dikkati biraz dağılmış olabilir HeavyGod'ın burada. Smoke'un dağılmasını bekliyor. Mayer Smoke'un arkasında. A site'e girdik bu arada biz. Yani burada HeavyGod'ı bulsak çok tatlı bir anda dönüşecek. Ve Mayer'i indirdi. xantares'i de vurdu.
Eyvah.
5-7'ı çekti.
Oo.
Voxi'yi de indirdi.
Jota gidiyor üzerine. Oo, 5-7'la.
Onu da vurdu.
HeavyGod ne yazık ki
Burayı yakacak. Biraz geciktirecek hücumu. Evet. Yanıcının önünde kaldık yalnız. m0NESY yakaladı kaptanı. Takas geldi Jota'dan. Derken Wicadia main'den geldi.
harika takaslar.
HeavyGod'ı yakaladı. Çok iyi takaslı oyun. Voxi'nin 4 canı var. İyi bir nade kullanımı.
Double nade.
30-18 8 vurdu totalde. Wicadia o da burada kara kara düşünüyor G2 oyuncuları derken Snax bastı spray'i, iki oyuncuyu yakaladı.
Eyvah eyvah. Yani. 3'e 1'e geldi round. Wicadia tek başına main önünde. Oli geliyor Pillar'a. Smoke'un arkasında gizlenmeye devam etti Wicadia. Defuse'a basıldı. Wicadia move atmak zorunda. İkili aldı. Devamında spray'ine devam ediyor ama ne yazık ki Snax burada Defuse'u almayı başardı.
NT.
Wicadia ile beraber de server flag lideri şu an için. Orada bir flash peek, Snax de eş zamanlı olarak kanala atladı.
Snax.
Bekleyecek mi burayı Woxic? Snax hiç bakmadı ama Woxic'ten miss. Devamında Malpshot'u vuruyor Woxic. Şimdi yakaladı Snax'i. HeavyGod'dan bir tane kill var. Biraz sıkıştı Woxic, buraya destek gelmesi lazım.
Malps'ı bulmak önemli.
m0NESY Woxic'i yakalıyor. xantares kaçacak buradan. Yalnız Malps gördü onu. İki oyuncumuz da buradalar şu an için. Malps pushladı, Mayer'i buldu. G2 biraz tempoyu arttırdı. m0NESY de AP ile şu an B girişini kitlemiş durumda. xantares de oraya doğru yöneldi. m0NESY'nin AP vuruşu isabetli.
Snax Flash'la main'e bir pick aldırdı ve Jota bunun farkında. Üzerine de gidiyorlar. Jota 1 kill, Jota 2 gelir mi 88. Hunter'ın sadece 12 canı var.
Bir anda stacklendiler buraya. Gelen nade'ler var. xantares Connector'ın içine girilmediği düşünülüyor. Hunter üzerine gelecek. xantares ilk kill aldı. Snax de yakın buraya. Snax'ten takas. Artık main oyunumuzun hızlanması gerekecek. HeavyGod da yardımda. Birçok utility geliyor. B side'da Snax 55'e kadar düştü. Flash geldi. Snax flash'ı dodge'ladı. Bir flash daha Snax. İkinci kill'i bu. HeavyGod da hala burada. Yakın mesafede Wicadia'dan bir kill. 13 saniye var round'un sonuna. HeavyGod CT'ye döndü ve m0NESY de şu an connector içine gelmiş durumda. Mermi bitti ama HeavyGod round'u bitiriyor. m0NESY'nin de yardımı var. Bittiği an direkt olarak B'yi üçlemeye karar verdiler. Entry almış olmamıza rağmen xantares'te main oyunumuz biraz yavaş kaldı. Ve çok off guard yakalayamadık. Utility'ler de çok kimseyi rahatsız etmedi burada.
Snax orada ikinci şuradaki şu kill'i alınca round biraz çıkmaza girdi. Yani Snax de ekstrayı çıkartıyor gerçekten de.
Snax de yani m0NESY AP ile izliyor burayı. Kontak çıkışımızda burada mermisini kaçırmasını bekleyeceğiz. Xantares'ten Maltz entry'si geldi. Hemen buradaki oyuncular crosslarını bozmak durumunda kaldılar. Main'den çok iyi timingle ilerliyoruz. Site'deki iki oyuncu sıkışmış vaziyetteler. m0NESY kaçabilecek mi buradan? M4 ile Hunter. Üzerine pushladı Woxic. Kill alamadı. Bu esnada plant geliyor. Pozisyon 4'te 4'te Hunter.
Çok iyi.
Smoke'ların içinde Wicadia yakaladı onu. 3 oyuncu CT'ye koşmaya çalışırlarken Wicadia smoke'ların içinden m0NESY'yi buldu.
İşte Wicadia. Süre bitimine yakın denemek istiyor gibi burayı. Wicadia burayı görür. Ama Snax onu vurdu. Heavy God kill daha çıkarttı. Süre çok az.
Deniyorlar.
Smoke arkasında kaldı oyuncularımız. xantares Heavy God'ı buldu ama Snax'in artık zamanı yok. Hiçbir silah save'lenmeyecek haritada.
Yani kendi ekonomileri çok iyi bir seviyede olduğu için burada bizi de üzerlerine çekip hani olabildiğince ya half round'una yakın bir roundtu.
Evet.
Bu yüzden çok ciddi ekonomik problem çekmeyeceğiz önümüzdeki round. G2'nun kararı burada sorgulanacaktır.
Çok önemli iki tane kill aldı Wicadia smoke içerisine. Denemelerinde önce Hunter'ı, sonra m0NESY'yi yakaladı. xantares smoke arkasından Heavy God'ı buldu sonrasında o.
İkinci flash da geliyor m0NESY'den. Jota burada ikinci flash'ı da duyup tekrar silahına başvuruyor. İki oyuncuyu zıplarken gördü. Hemen fake'ini yapacak. Bu esnada oyunumuzda A'ya yavaş yavaş ilerleyecektir. Hiç smoke'ları yok. 40 saniye kala.
Kaptan da desteğe geldi Fake'e bu arada.
Evet. Oyunumuz A'ya gidecek.
Evet, A'ya oynayacağız ve Heavy God burada önemli. Heavy God'ı bulabilmemiz lazım. Kaptan iyice fake'ini verdi. Heavy God aim'ini koymuş bekliyor. İlk kill'i çıkarttı. Takas çok önemli.
İyi takas. Snax de burada.
Wicadia. Site'da tek başına Snax. Üzerinde bir baskı var. Kaptan burada rotasyonu kesiyor.
Mayer.
Malks'ı da yakaladı. Snax yalnız Woxi'yi indirdi.
Vuralım Snax'i.
Kaptan Hunter'ı bulurken Snax'i bir türlü bulamadık. Snax pistolle aldı kill'i ya. Jota yakalaması lazım.
Jota üzerine gidecek. Heaven'a kaçtı Snax.
10 saniye var. Daha main'den ekipmanı alacak burada kaptan. Derken Jota. m0NESY'yi vurdu Jota!
Şeyi var biliyorsun. Buna çok böyle inandırmak istemiyorum kendimi ama Snax'ten inanılmaz bir harita. Mayer yine aşırı iyi impact. İki oyuncuyu burada connector önünde buldu ve Jota burada riski aldı. İki oyuncunun üzerine gidiyor. Evet, Blast stratejisi bizi korkutmaya <laughs> devam ediyor.
Bir an ürktüm ben de.
Bu arada
Çok iyi. 82'de vurdu Hunter'a bu arada.
evet, bir karbon var orada. m0NESY yani flash pick yaptılar. B arkasını tamamen temizlediler. Şimdi kanal tarafından biraz oyunu hızlandırmak isteyebilirler. Woxic'in buradaki pozisyonu çok kritik. Birazdan sesleri duyacaktır. Aynı zamanda Jota'nın da kontağı var Woxic.
Çok iyisin bak.
Round içerisindeki ikinci kill'i bu. Üçü de bulacak mı? m0NESY kill aldı. Devamında Jota'dan takas.
Bitti bu iş.
4 ve 2. İki oyuncunun da ellerinde oldukça zayıf silahlar var. Tek bir flashları kaldı.
Eternal Fire kendi seçtiği harita olan Anubis'i kazanmak üzere. Hunter'ın 18 canı var sadece. Jota kanaldan gelen Snax.
Ya neymişsin sen Snax ya?
Yani hocam gerçekten
Neymişsin sen ya? Sanki Virtuspro'ya geri transfer oldu Koç Pub.